Arkadaşlar merhabalar. Mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere köstebek pasta tarifi vereceğim. İyi seyirler diliyorum. Şöyle başlayalım. 4 yumurtamız var. 1 su bardağı şeker, 1 su bardağı su, 1 su bardağı ayçiçek yağı, 2 su bardağı tepeleme un, 2 yemek kaşığı dolusu kakao, dolu dolu tepeleme aldım. Vanilin ve kabartma tozu birer paket. Önceden ısıtılmış 180 derece fırında pişiriyoruz arkadaşlar. Pişirme süresi veremiyorum. Fırından fırına farklılık gösteriyor. Arkadaşlar köstebek pastamızın kremasını yapıyorum. Hazır krema kullanacağım.
Krem şantimizi de çırpıyoruz. Bir poşet çırpacağım krem şantiyi. Arkadaşlar pastamızın üstüne aldım. Şu vaziyette ovaladım. Yaptığımız kremadan, daha önce de söylemiştim, ben hazır krema kullandım. Köstebek pastamız hazır. Afiyet olsun arkadaşlar. Gününüz dünden güzel geçsin. Başka videolarda buluşmak dileğiyle.